Selanik'te serin bir yaz akşamıydı. Rüzgar, limondan ve zeytinden gelen tatlı bir esintiyi sokaklara taşıyordu. Osmanlı'nın bu renkli şehrinde, dar sokaklar boyu yankılanan ayak sesleri arasında bir çocuk, ufak bir avluda oturmuş düşüncelere dalmıştı. Küçük Mustafa, herkesin bildiği gibi yaşıtlarından çok farklı bir çocuktu. O gün Mustafa, babası Ali Rıza Efendi'nin işten dönmesini bekliyordu. Babası, her akşam sofrada hikayeler anlatır, bazen ticaretle ilgili meseleleri konuşur, bazen de Osmanlı'nın dört bir yanındaki olaylardan bahsederdi. Mustafa, onun anlattıklarını dikkatle dinler, zihninde büyütürdü. Fakat o akşam, babası eve döndüğünde Mustafa'yı sessiz buldu. "Ne oldu sana evlat? Yoksa yine kafanda bin bir tilki mi dolaşıyor?" diye sordu Ali Rıza Bey, Mustafa'nın başını okşayarak. "Baba," dedi Mustafa, "bizim komşumuz Hasan Efendi'nin oğlu neden okula gitmiyor? Babası çalışamıyor diye mi? İnsanlar böyle yoksul olmak zorunda mı?" Ali Rıza Bey bir an duraksadı. Gözlerini kısarak düşündü ve ardından şefkatli bir sesle cevap verdi: "Evlat, herkesin şartları aynı değildir. Ancak unutma ki ilim, irfan ve çalışkanlık insanın kaderini değiştirebilir. Bak sana bir sır vereyim, kimse doğduğu yerde kalmak zorunda değil. Gayret eden kişi, talihini de değiştirir." Mustafa bu sözleri aklına kazıdı. Babası uyuyup annesi Zübeyde Hanım odasına çekildiğinde, Mustafa eline eski bir harita aldı. Bu, babasının arkadaşlarından biri olan memur Şakir Bey'in hediye ettiği, Osmanlı vilayetlerini gösteren bir haritaydı. Haritayı saatlerce inceledi, gözlerini kapayıp hayaller kurdu: bu topraklar nasıl yönetilir? İnsanlar nasıl daha huzurlu olur? Diye mırıldandı. Sabah olduğunda Mustafa, mahallenin diğer çocuklarını toplamış, bir köşede onlara bir plan anlatıyordu. "Bakın, herkes bir iş yapacak. Ahmet, mahalledeki yolları süpürecek. Mehmet, tarlalardan dönen at arabalarına yardım edecek. Ben de gelip hepimizi denetleyeceğim," dedi. Çocuklar gülüşerek, "Sen de başımıza bey oldun ha, Mustafa," diye takıldı. Ama herkes ona itaat etti. Çünkü Mustafa'nın gözlerindeki kararlılık ve sözlerindeki mantık, herkesi etkiliyordu. Günler geçti, Mustafa'nın o oyun olarak gördüğü düzenlemeleri, mahallede fark yaratmaya başlamıştı. Büyüklere yardım eden çocuklar, ailelerinden övgü alıyordu. Mustafa ise her akşam babasının dediği gibi, ilim ve irfanın önemini anlamaya daha çok yaklaşıyordu. Bir akşam, Ali Rıza Bey, Mustafa'nın masasında eski bir kutu buldu. Kutunun içinde Osmanlı vilayetlerini gösteren haritalar, kitaplardan alınmış notlar ve dikkatle saklanmış taşlar vardı. Kutunun içindeki bir taşın üzerine kazınmış bir kelime dikkatini çekti, ilim, yazıyordu.
Ali Rıza Bey bir süre kutuyu seyretti ve ardından Mustafa'yı yanına çağırdı. Oğlunun gözlerine bakarak şunları söyledi: Mustafa, bu dünyada insanı yücelten iki şey vardır. Biri hakkaniyet, diğeri ilim. Hakkı bilen, adaleti bulur. İlimle yoğrulan, doğru yolu gösterir. Bu kutuyu doldurduğun gibi, ömrünü de bu iki erdemle doldur ki senin adını ananlar, sadece büyüklüğünü değil, iyiliğini de hatırlasın. O gece, Mustafa bu sözlerin ağırlığını henüz çocuk aklıyla kavrayamamıştı belki. Ama kalbine işleyen bu öğüt, bir gün onu tarih sayfalarına taşıyan o büyük yolculuğun ilk adımı oldu. O küçük kutuda toplanan hayaller ve öğrenme aşkı, yıllar sonra koskoca bir milletin ışığı oldu. Çünkü o küçük Mustafa, adalet ve ilimle yoğrulmuş bir lider olacaktı. Bu tarz hikayelerin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın.